Bismillahirrahmanirrahim. Lemalar 329'da hayata dair bir yer var. İsm-i Hayy ve İsm-i Muhyî'nin bir cilve-i azamından olan hayat nedir? Ve mahiyeti ve vazifesi nedir sualine karşı fihristevari cevap şudur ki: hayat şu kainatın en ehemmiyetli gayesi, hem en büyük neticesi, hem en parlak nuru, hem en latif mayesi, hem gayet süzülmüş bir hülasası, hem en mükemmel meyvesi, hem en yüksek kemali, hem en güzel cemali, hem en güzel zineti, hem sırrı vahdeti, hem rabıta-i ittihadı, hem kemalatının menşei, hem sanat ve mahiyetçe en harika bir ziruhu, hem en küçük bir mahluku bir kainat hükmüne getiren mucizekar bir hakikati, hem güya kainatın küçük bir zihayatta yerleşmesine vesile oluyor gibi, koca kainatın bir nevi fihristesini o zihayatta göstermekle beraber, o zihayatı ekser mevcudatla münasebetdar ve küçük bir kainat hükmüne getiren en harika bir mucize-i kudrettir. Evet, hem en büyük bir kül kadar hayat ile küçük bir cüz'ü büyülten ve bir ferdi dahi külli gibi bir alem hükmüne getiren ve rububiyet cihetinde kainatı tecezzi ve iştiraki ve inkısamı kabul etmez bir kül ve bir külli hükmünde gösteren fevkalade harika bir sanat-ı ilahiyedir. Evet. Hem kainatın mahiyetleri içinde Zat-ı Hayy-i Kayyum'un vacib-i vücubu vücuduna ve vahdetine ve ehadiyetine şehadet eden bürhanların en parlağı, en kat'isi ve en mükemmeli. Hem masnuat-ı ilahiye içinde en hafisi ve en zahiri, en kıymetdarı ve en ucuzu, en nezihi ve en parlak ve manidar bir nakş-ı sanat-ı Rabbaniyedir. Hem sair mevcudatı kendine hadim ettiren nazenin, nazdar, nazik bir cilve-i rahmeti rahmaniyedir. Hem şuunat-ı ilahiyenin gayet cami bir aynesidir. Hem Rahman, Rezzak, Rahim, Kerim, Hakim gibi çok Esma-i Hüsna'nın cilvelerini cami ve rızık, hikmet, inayet, rahmet gibi çok hakikatlarını kendine tabi eden ve görmek ve işitmek ve hissetmek gibi umum duyguların menşei, görmek, işitmek, hissetmek gibi umum duyguların menşei, kaynağı, madeni bir acube-i hilkat-ı Rabbaniyedir.
Rabbani yaratılış acubesi. Acayip bir hilkat eseri. Hem hayat bu kainatın tezgahı azamında öyle bir istihale makinesidir ki mütemadiyen her tarafta tasfiye yapıyor, temizlendiriyor, terakki veriyor, nurlandırıyor. Ve zerrat kafilelerine güya hayatın yuvası olan cesedi, o zerrelere vazife görmek, nurlanmak, talimat yapmak için bir misafirhane, bir mektep, bir kışladır. Adeta Zat-ı Hayy ve Muhyi bu makine-i hayat vasıtasıyla bu karanlıklı ve fani ve süfli olan alemi dünyayı latifleştiriyor, ışıklandırıyor, bir nevi beka veriyor. Baki bir aleme gitmeye hazırlattırıyor. Hem hayatın iki yüzü, yani mülk, meleküt vecihleri parlaktır, kirsizdir, noksandır, ulvidir. Onun için perdesiz, vasıtasız, doğrudan doğruya dest-i kudret-i Rabbaniye'den çıktığını aşikare göstermek için sair eşya gibi zahiri esbabı hayattaki tasarrufat-ı kudrete perde edilmemiş bir müstesna mahluktur. Hem hayatın hakikati altı erkan-ı imaniyeye bakıp manen ve remzen ispat eder. Yani hem vacibül vücudun vücubu vücudunu ve hayatı sermediyesini, hem dar ahireti ve hayatı bakiyesini, hem vücudu melaike, hem sair erkan-ı imaniyeye pek kuvvetli bakıp iktiza eden bir hakikat-ı nuraniyedir. Hem hayat bütün kainattan süzülmüş en safi bir hülasası olduğu gibi kainattaki en mühim bir maksadı ilahi ve hilkat-ı alemin en mühim neticesi olan şükür ve ibadet ve hamd ve muhabbeti netice veren bir sırrı azamdır. İşte hayatın bu mezkur 29 ehemmiyetli ve kıymetli hassalarını ve ulvi ve umumi vazifelerini nazara al, sonra bak. Muhyi isminin arkasında İsm-i Hayy'ın azametini gör. Demek ki hayat dediğimiz zaman bakın hayat nedir? İşte yaşıyoruzdan öte gitmeyen ifadeler değil mi? Risale-i Nur vesilesiyle ne oluyor? 29 tane hassasından bahsediliyor. Bunları normal okuduk. Yani tek tek üzerinde durup durup böyle açıp da okunabilir. Mesela şu kainatın en ehemmiyetli gayesi neymiş? Hayatmış. Hem en büyük neticesi neymiş? Hayat. Hem en parlak nuru neymiş? Hayattır. Hem en latif meyvesi nedir? Hayattır. Hem gayet süzülmüş bir hülasasıymış. Hayat.
Hem en mükemmel meyvesiymiş, hem en yüksek kemaliymiş, hem en güzel cemali, hem en güzel zineti, hem sırrı vahdeti, hem rabıtayı ittihadı, birlikte durabilmek için, ittihad edebilmeleri için, tek olabilmeleri için ki olan aralarındaki bağ, hem kemalatının menşei, kemalatın menşei yine hayat, hem sanat ve mahiyetçi en harika bir ziruhu. Bakın hayat ziruhmuş, ruh sahibi bir şeymiş. İlâ ahir. Yani tek tek bunların açılımına bakarak insan anlayabilir. Yani insanın ülfet ettiği manalar, alıştığı manaları ilim telakki etmesi kendisine bir tuzaktır. Nedir? İlk defa bak hayat bahsedilmez değil mi? Konuşulmaz. Neden? Yaşıyoruz zaten. Esas yaşadı. Kur'an-ı Kerim ne yapıyor? Bizim gözümüzün onun önünde olan örneklerden örnekler vererek bizim gaflet perdemizi yırtıp iman nazarla bakmamıza ne yapıyor Kur'an? Vesile oluyor ve bu şekilde acayip görebiliyoruz. Bu manada baktığımız zaman zihayat bir mahluka baktığımız zaman değil mi? Ne oluyor burada? O bir acayip bir acube-i hilkat. Yani nasıl yaratmış mesela? Hayat içine girmesiyle bütün kainatla alakadar nasıl olmuş? Ben dediğim şey şu, insan mesela beşer vücuduna baktığın zaman bütün kainatla nasıl havayla, suyla, toprakla, ateşle bir nevi değil mi? Nasıl sıtma tutuyor, ateş artıyor, ateşi azalıyor, nefes alamıyor, nefes veremiyor. Her bir şeyle alakadar oluyor. Hayat öyle bir garip, acı bir mesele ki yani 29 tane hassası belirtilen bu nazarla tekrar bakıldığı zaman, işte mahlukata bakıldığı zaman, zihayata bakıldığı zaman çok daha insanın nazarı ne oluyor? Çok böyle ulvi, daha böyle ibretvari bir nazar haline dönmeye başlıyor. Cenab-ı Hak inşallah nazarlarımızı rızası dahilinde kullanabilmek, bu noktada keyfiyetlendirebilmek nasip eylesin. Yaratılış maksadı olan hayata en harika bir tarzda, en harika bir şekilde hizmet edebilmeyi ve hayatı tanıyabilmeyi ve hakiki insan olabilmeyi bizlere lütfu ihsan eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.